Ya ayak iki çift lafın var kurtlar kuşlar alemi. Taşları bağlamışlar köpekler serbest. Eşkıya düze inmiş yiğitler derdest. İmama bozulup bozmayız abdest. Gün gelir bu hesap görülür elbet. Taşları bağlamışlar köpekler serbest. Eşkıya düze inmiş yiğitler derdest. İmama bozulup... basar görünür elbet İmama bozulukta bozmayı abdest Gün gelir de bu hesap görülür elbet Cephede yenilen düşman bir zaman siner ilk fırsatta oyununu sinsice dener Keser döner sap döner bu hesap döner Bunu olur olmak bu kez de yener Dışları Peçeler servet, peşkiya düze inmiş, gitler derdes, imama bozulup da, osmayı zaptes, gün geliride bu vesamet.